Daha ileri uçta Erdal biraz daha geride görünecek. Ve maç başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Şimdi hareketlenen Erdal. Erdal bu arada maçın hakemi penaltıyı veriyor. Tolgahan çıktı ama topa yetişemedi. Erdal'a müdahalesi söz konusu diyor Murat Özcan ve karşılaşmanın ikinci dakikasında beyaz noktayı gösterdi. Murat Özcan penaltı kazanıyor. Tekrar izliyoruz. Bir başka açı, Erdal yerde Tolga'nın müdahalesi sonrasında Tolga bir de sarı kart gördü ve penaltı kullanacak Gaziantep Büyükşehir Belediyespor. Sertan geliyor şimdi. Sertan vuruyor. Top ağlarda Gaziantep Büyükşehir Belediyespor bir, Altınordu sıfır. Tekrar penaltıyı izliyoruz. Sertan penaltıyı gole çevirince Gaziantep Büyükşehir Belediyespor bir sıfır öne geçti. Sağ kanada Kemal hareketlendi şimdi. Kemal koşuyor. Kemal'in ceza sahasına ortası İlker'i açtı. Serkan, İlker. Serkan çevirdi, İlker. Tekrar Ben Yahya. Sağ kanada gönderiyor. Erkam atağa destek verdi. Pas. Şimdi son çizgi. Köksal çıkardı. Şut pozisyonu. Şut, top ağlarda gol. Top ağlarda gol. Abdullah Halman'ın attığı golle durum iki sıfır oldu. Köksal ölçtü, biçti. Adeta ayağına attı topu Abdullah'ın. Bir de bu açıdan izleyelim. Onun vuruşunda Tolgahan yanından geçen topa müdahale yapamadı. Ben Yahya. Evet, şimdi oyuncu değişikliği hazırlıkları, Ozan geldi. Şimdi Abdullah Halman vuruyor. Top ağlarda gol. Durum üç sıfır oldu. Abdullah Halman. Karşılaşmanın elli beşinci dakikası. Çok güzel bir pas. Kalecinin üzerinden aşırtarak akıl dolu bir vuruş yaptı Abdullah Halman. Ozan sol oyunda bu arada. Erdoğan sakatlandı, oyuna devam edemiyor. Götürüyor Kemal. Sağ kanada şimdi Halil İbrahim ceza sahasında bastı topa. Salih karşısındaydı. Vuruyor kaleye İlker. İyi vurdu sol ayağıyla Arif. Şimdi Göksu baktı kaleye, iyi vuramadı ama gol pozisyonu devam ediyor. Top üst direkten geri geldi. Şimdi savunma kafayı vurdu. Serkan havalandırıyor. Offside beklentisi var. Top boşta. Deyumi. Şimdi bir vuruş ve top ağlarda. Evet, Yusuf Abdioğlu bu kez golü atıyor. doksanıncı dakika Yusuf Abdioğlu. Tekrar izliyoruz. Göksu, Deyumi, İlker kontrol edemedi. Boşta kalan top Yusuf Abdioğlu. doksan dakikanın son düdüğü geliyor. Maçı kazanan Gaziantep Büyükşehir Belediyespor. Sevgili seyirciler, maçın sonucu Gaziantep Büyükşehir Belediyespor üç, Altınordu bir.